Zavallı. Son oyuncu.
Oğlum hadi bu el var ya. Bıç.
Yemin et.
Au. Baba öyle kelimeyi yapmayacak.
Kaldı.
Allah'ım
Abi.
Lan!
Abi.
Ay eli alıyor lan çocuk.
Abi.
Aldı mı lan eli?
Ele almamış dedim oğlum. Ele alma bıç.
Ananı satayım, eli aldı.
İş mi yaptığını? otuz saniye.
Aa bak, bak pencere dedim orada solunda.
Oy.
Reflekse
bak. Onunu satayım.
Bir düşman kaldı.
Gitti Marshall. Marshall'a soktum o evladı.
Ay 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 ay.
Geliyor iki.
Öldüm. O ne oğlum?
Ananı sikeyim.
One backside, one backside, one backside. Nice.
Vuracaksın, sana oyun bitecek. Sana ne diye bir şey yok, seni keserim.
Allah Allah.
Sus lan.
Adam vuramamışlar Gelmiş burada.
Kötü.
Emri konuşuyorsun lan.
Bak Oğuz, bunu yaparım sana. Sen etme, ışınlanırım.
Var bura.
Bir stun. He's pushing. Nice.
Lan small city city.
Nice. I'm blind. Inside, inside. Nice.
I'll play.
Silahlarını toplayın çabuk.
Ah! Ah! İyi versin, iyi versin. Ceyda, Ceyda olur, iyi ver, Ceyda olur, iyi ver, Ceyda olur.
Bir düşman kaldı.
O ne lan? City'de mi o da? O da City'de, o da City'de galiba, o da City'de galiba. Ah! Oh!
Backside, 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 backside. Nice. Nice. I don't know what the fuck they're doing. My bad.
Girelim ha buraya.
Var Sage burada. Heaven'a bakacağım ben. Can yok.
İkisi de City. Can. Can kaç saniye?
Yeni attım.
Oy çok iyisin. Ben daha çıkmıyorum oraya.